Arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Sasa Polyester Sanayi AŞ ile alakalı bir video çekelim. Özelden birkaç arkadaş sormuş destek direnç anlamında neler görüyorsunuz diye. Bu manada baktığımızda biliyorsunuz aşırı derecede bir fiyatlamaya giren hissenin normalde trend kanalı bu beyaz kanal içerisinde yukarı yönlü aşağı yönlü hareketlerini yapıyordu. Daha sonrasında burayı kırınca kopup gitti. Spekülatif olarak arkasından baktırdı. Daha sonrasında zirvelere yaklaştığında burada aynı gün içerisinde tavan ve taban yiyerek sert bir satışla karşılaşan Sasa hissesinde nereye kadar geri dönmüş, nereden tepki vermiş diye bakacak olursak hemen bu bölgede ilk önce pivot değerlerini açarak bir değerlendirmede bulunalım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi pivot değerleri olarak baktığımızda Sasa hissesi haftalık R3 seviyelerinin üzerine çıktıktan sonra burada tekrar bir tavan ve taban yedi. Daha sonrasında yeni haftaya başladığımızda 2 gün taban taban yedikten sonra 3. gün haftalık pivot değeri olan, destek değeri olan birinci seviye 34.12'den bulduğu destekle yukarı yönlü tekrar bir tavan yaptı ve bugün bizim haftalık pivot değeri olan 44.22'yi bir test etme eğiliminde bulundu. Baktığımızda en yüksek 43.86 seviyelerini görmüş. 44.22'ye gidememiş bile. Bu noktada hemen Hull sistemi de açtığımızda günlük periyotta Hull 14 altında bir kapanış gerçekleştirmeye devam etmiş. Hull ortalamamız aşağıya doğru yönünü bükmüş. Günlük periyotta eğer Hull 14.50'yi keserse satış baskısı artacağı gibi özellikle Hull 14 üzerinde kapanışlar yapamadığı sürece ve haftalık pivot üzerine atamazsa eğer geri çekilme tekrar Hull 100'e kadar sarkmalar görülebilir hissede. Bu noktada geriye dönük aşağıya baktığımızda destek direnç noktalarında yine bir önceki destek noktası olan 34.12, altta Hull 134 seviyelerine doğru geri çekilir. Ama daha net bir şekilde söylemek gerekirse şöyle yapalım bir saniye. Hull sistemde bahsettiğimiz bu değerlerin, desteklerin yanında RSI'nin de kendi ortalamasını aşağıya keserek 50 bandında bir destek bulup tepki vermiş. Aynı şekilde Wave Trend'de bakıyoruz. Kendi aşırı alım bölgesinde hala ve sat sinyali olarak devam ediyor. Bu noktada daha kısa periyotlarda hacim kontrolü yapmakta fayda var. Şöyle yapalım. Hemen 4 saatlik bir grafik açalım. Yani yeşil hacim mumu gözükse de bu aldatıcı olabilir. Şimdi daha net bir görüntü görebiliriz. Hani şu görüntü itibariyle baktığımızda sanki bir Hani ters bayrak şekli oluşturuluyor. Dikkat etmek lazım arkadaşlar gerçekten. Gördüğünüz gibi ikinci 4 saatlik mumda büyük bir hacimli satış mumu gelmiş burada. Bir doji oluşmuş ve karanlık odada da aslında baktığınızda seansı 43 lirada kapatan hisse 41.70'te karanlık odada kapatmış. 1 lira 30 kuruş aşağıya satış yemiş. Hem de oldukça hacimli 7 milyonluk bir aşağı yönlü satış gerçekleşmiş. En düşük seviye de 40.32'yi görmüş yani karanlık oda kısmında. Bu noktada dikkatli olmakta fayda var. Hissede de bahsettiğimiz gibi sanki bir ters filama görüntüsü çizebilir. Burada yapılması gereken en mantıklı şeylerden biri destek seviyesi olarak bir trend çizgisi çizip bu trendin sağına geçtiği zaman fiyat, yani aşağı kırdığında hissede bulunmamak mantıklı olacaktır. Zira çok volatil ve sert hareketleri olan bir hisse fiyatlamasıyla karşı karşıya. Zaten endeksinde durumu malumunuz. Yukarı aşağı sürekli bir testere piyasasıyla birlikte müthiş bir aksiyon var hisselerde aşağı yukarı yönlü volatil bir şekilde. Bu noktada bahsettiğim gibi destek hattı kırılırsa eğer 34.12 hattına tekrar bir çekilme mümkün gözüküyor. EMA ortalamalara da baktığımızda 4 saatlik periyotta EMA 5 üzerinde 20 üzerinde kalabilmiş bir görüntüye sahip. Bu noktada sağ tarafta destek noktaları EMA olarak karşınıza çıkar. Bu rakamlar yukarıdan aşağı EMA 5, 20, 34, efendime söyleyeyim 55, 89, 144 ve 233'tür. Bu noktalar yakın destek seviyeleri olarak, EMA destek seviyeleri olarak takip edilebilir. Yani EMA 55'in altına bir sarkınca buradan bir tepki yakalayıp yukarı yönlü hareket etmiş ise ortalamaların üzerine 60 görüntüsü veriyor. Bunu günlükte de bir değerlendirme yapalım. EMA ortalamalar bazında bakmamıştık. Şimdi günlük periyotta da baktığımızda hissenin 5 günlük ortalama üzerine atması pozitif bir görüntü sergilese de çok yakın durmuş. Demin 4 saatlikte de gördüğümüz hacimsel satışlarında dikkate almak gerektiğini tekrar hatırlatıyorum. Burada yakın stop noktaları belirleyip Yoluna devam edenler o şekilde devam etmeli bence. Hissenin spekülatif olarak tekrar bir ikinci tepe denemesi yapacaksa eğer bu noktada ilk geçmesi gereken değer 44.22 haftalık pivot değerinin üzerine atmalı. Ve yakın stop olarak da EMA 5 günlük ortalaması olan 40.70 seviyeleri takip edilmeli. Bunun altında yapılan kapanışlarda tekrar negatif bir baskı ile karşılaşabilir hisse fiyatı olarak. Hemen 4 saatlik grafiğe geri dönüp tekrar RSI durumuna bir bakalım. Evet, RSI'de gördüğünüz gibi şöyle büyütelim ekranı. 50'nin üzerine atmış. Kendi ortalamasından bir onay alıyor görüntüsü var. Wave Trend yine bir sıfır hattının üzerinde alım sinyali üretmiş. Yukarı doğru bir dönüş sinyali üretmiş. Haliyle 2 gündür yukarı yönlü ataklar sergileyen Sasa'da bu şekilde alım sinyallerinin gelmesi normal. Tekrar güçlenerek hacimli mumlarla yukarı yönlü bir atak yapıp ikili tepe mi yapmaya çalışacaklar? Yoksa hani buradan biraz daha yukarı gidip tepkiyi oynayıp mal mı dağıtmaya çalışacaklar? Gerçekten çok riskli. Yani elinde olanlar için dikkatli olmaları gerekir. Elinde olmayanlar için de bence çok riskli bir tahta. Yani buradan şahsen ben mal alıp eğer tahtayı canlı izlemiyorsam hiç hareket etmem. Oldukça riskli, her an her şeyi yapabilecek bir tahta görünümüne bürünmüş durumda. Yukarı yönlü aşağı yönlü hareketlerini yakından takip edenler zaten Sasa hissesinin ne kadar volatil ve sert ani şekilde aşağı ve yukarı hareketleri olduğunu net bir şekilde bilirler. Bu yüzden dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum. Şimdi hemen şurada biz tekrar Hull sistemle bir bakacak olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an için hisse Hull 14'ün üzerinde. Ben 4 saatlik grafikte trend çizgileri olarak Hull 50 ve 100'ü çok önemserim. Şu anda Hull 50 100'ü eğer aşağı keserse bu bir sıkıntı yaratabilir. Hull 14'ün de gördüğünüz gibi 4 saatlikte 40.68'de olduğu net bir şekilde gözüküyor. Yani bu destek seviyelerinin çalışıp çalışmayacağı önemli. 44.96 ve 44.14 seviyelerini test etmeye mi çalışacak veya kırıp üstüne atabilecek mi? En azından bir 44.14 üzerinde günlük kapanış alması lazım ki Hull 100 desteğini altına alabilsin hisse fiyatı. Bunun altında kaldığı sürece Sasa hissesinde sıkıntı olabilir. Yani bu sıkıntının da büyüklüğünü dile getirmek gerekirse hemen şöyle bir yükseklik çizgisi çekersek, yani buradan aşağıya herhangi bir kırılımda gideceği hat marj büyük bir marj olur. Arkadaşlar buna dikkat etmesi de fayda var. Yani eğer buralardan bir kırılım falan gelirse gerçekten Sasa yatırımcısı üzülür diye düşünüyorum. Bu kadar büyük bir hacimle kırılımla şey olur mu bilmiyorum ama grafik çalışır mı? Ama çalışmaz diye bir şey yok. Burası Türkiye. Her an her şey olabilir. Nasıl ki Sasa hissesi 20 liradan 50 liraya gittiyse aynı şekilde tekrar trend kanalına doğru çekmeye çalışabilirler bu hisseyi. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var. Bu bölgede oluşan hacimlerin büyüklüğünün de farkındasınızdır. Özellikle gördüğünüz gibi zirvelerdeki satılan malın büyüklüğü oldukça yüksek derecede miktarda. Bu yüzden arkadaşlar sürekli ifade ettiğim gibi gerçekten elinde hisseyi taşıyanlar çok dikkatli olmalı. Tabii fiyatı çok ucuz olan, elinde çok aşağılardan maliyetlenmiş olanlar bu noktada belki rahat şekilde pozisyonlarını koruyabilir ama belli bir noktadan sonra da kar almanın da bir mantığı ve mantalitesi olmalı. Aşırı volatil ve 2-3 yılda gideceği yere hani bir ay içerisinde giden bir hissede de kar almamak, o da çok mantıklı gelmiyor bana. Hisseye kısaca saatlik periyotta da bakalım. Farklı bir şey görebilir miyiz? Şimdi hisseye şu şekilde baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi Hull sistemin al vermesiyle birlikte zaten şu bölgede sert bir kırılım atak yapıp yukarı yönlü bir tavan hareketini izlemişiz. Bu noktada Hull 100'ün üzerine atan hisse fiyatı saatlik periyotta baktığımızda tekrar Hull 14'ün altında bir kapanış gerçekleştirmiş. Yani saatlik periyotta Hull 50 40.62'de hisse 41.70 kapatmış. Şu an için üzerinde görüntü olsa da Hull 14'ün bir çatı şeklinde hisse fiyatını kapladığı ve defalarca denemesine rağmen fiyat bunun üzerine atamamış, kapanış yapamamış. Bu çok da hoş bir görüntü değil benim açımdan. Tekrar bu noktada pivot değerlerini açarak destek direnç noktalarını hatırlatıyorum. Yani hisse bu noktada bahsettiğimiz trend desteğini kırarsa ilk başta 40.62, 38.86 ve 34.12'lere kadar geri çekilmeler gerçekleştirebilir. Yine günlük periyotta Pivot değerlerini açıp bakacak olursak da günlükte yine yakın destek direnç noktaları olarak rakamlar sağda. Şu an R2 seviyelerini test eden hisse fiyatının günlük periyotta bir aşağı doğru geri çekilme eğiliminde olduğunu grafiksel olarak görebiliyoruz. RSI'nin kendi ortalamasını aşağıya doğru kestiğini ve 50 hattında bir tutunma çabası içerisinde olduğunu ve wave trendinde yine sıfır bandı üzerinde sat konumunda olduğunu hatırlatmak istiyorum. Yukarı doğru ataklarda geçmesi gereken direnç 41.90 olarak düzeltiyorum pardon. Şu bölge kaçtı? 43.86 olarak gözüküyor. Aşağıda destek noktası olarak baktığımızda yine bahsettiğimiz Hull 50 seviyeleri karşımıza çıkıyor. Günlük pivot değeri olarak da 37.98 günlük pivot değerimiz var. Yarınki pivot değeri, günlük pivot değerleri ana destek noktası olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu noktalara özellikle dikkat etmek lazım. Yarınki pivot değerini de şu şekilde hemen tomorrow pivotumuzu açarak görmeye çalışalım. Şuradaki hull'u bir kapatalım. Net bir şekilde görelim diye. Yani yarınki pivot değerimizin üzerinde bir kapanış yapmış görüntüsü var. Yani 41.58 üzerinde 41.70 ile kapatmış. Bu noktada volatil olarak yukarı yönlü 43.98 hareketini görmüşüz gün içerisinde ve 39.28 en düşük alan olarak karşımıza çıkıyor. Bu iki 3 rakamı dikkate alarak stratejilerinizi oluşturmanızı tavsiye ederim. Dediğimiz gibi özellikle yukarı yönlü hareketlerde 43.98 direnci, aşağıda ise 39.28 desteği günlük olarak takip edilebilecek noktaya gelmiş durumda. Evet arkadaşlar, Sasa hissesi için söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yarın için bol kazançlı bir gün olması dileğiyle. Hoşça kalın.